Geldiler. İşte şimdi kader anı oğlum. Anneye bak. Anneye bak. Anne gülüyor. Vallahi da gülüyor, billahi da gülüyor. O da somurtuyor. Vallahi da olmadı bu iş, billahi da olmadı. Anneciğim.
Oğluşum. Hadi damatlık bakıcık.
Sakın tek kelime etme. Sakın.
Dur bir tahminde bulunayım. Her şeyin en pahalısını seçtin değil mi? Bak sana bir dost tavsiyesi. Bir Antepli asla gösteriş yaparak kendinden soğutamaz. Tam tersi. Yani şaşa ve gösteriş en sevdiğindendir. Keşke ne bileyim daha önce bir bana sorsaydın, bir akıl alsaydın, bir araştırma yapsaydın ama merak etme. Evlenince bunun için çok vaktin olacak.
Kızım onu isterim bunu isterim diye tutturup durdun. E şimdi onların isteyecekleri damatlık ne kadar tutacak acaba?
Böbreklerimizi satar öderiz artık. Can ne olacak?
Kapa ağzını kapa.
Nasıl olmuşum anneciğim?
Tüh tüh tüh. Maşallah sana. Böyle yakışıklılık kimde var Allah aşkına?
Yok.
Bıy, kuzguna yavrusu şahan gözükür zar.
Ay kocacığım ne yakışıklı olmuşsun ya.
Yapma Vildan. Annen kızacak şimdi. Uzak dur benden.
Hem de çok düşüncelisin. İyi ki seninle evlenmişim ya. Yan yana da nasıl yakıştı kafayı yiyeceğim.
Çekil bakayım.
Efendim, ürünümüz yüzde yüz koton olup Supra Pemberg astar, İtalyan kesim ve özel dikimdir. Dokununca farkı anlarsınız zaten.
Tüh. Yok mu şunun şöyle daha kalitelisi, daha pahalısı? Onu getirin bize.
E, hanımefendi istediğiniz gibi en pahalısını verdik zaten.
Püh. Bunların getireceği dükkandan da ne olacak ki kele? Ne yapacağız? Mecbur alacağız artık.
Ben korkmaya başladım.
Hah, Esah Şahin geldi işte.
Püh püh püh. Elem terefiş, kem gözlere şiş. Kendi nazarından kendin şiş. Aslan oğlum benim. Adın gibi civan olmuşsun. Maşallah sana.
Senin anan da hiç erkekten anlamıyor ya. Bence sen daha yakışıklısın.
Bir de yakından bakayım. Tam da üstüne oturmuş. Tabii malzeme bol olunca.
Anne ne yapıyorsun?
Bu ne? Daha bağlısını bulamadın mı? Hı? Ee, biz böyle daha bir kaliteli bir şey mi baksak? Biraz tonu da değişik olabilir.
Bana baksana sen.
Yok artık. Kabine mi? Ailelerimiz burada, ayıp olmuyor mu? Sence de biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Zevzekliği bırak da beni bir dinle. Bak sakın pahalı bir şey alayım deme, tamam mı? Ablam üzülsün istemiyorum.
Yok ya. Sen pahalı pahalı setleri bizimkilere kakalarken böyle olmuyordu. Hayır ben bir damatlık almayayım mı yani ha? Daha çok beklersin.
Ben, ben seni şimdi var ya...
Aha pantolonumu çıkardım yemin ediyorum bak.
Onca takımın içinde en ucuzunu mu buldun oğlum?
Anneciğim tamam ben bunu beğendim uzatma.
Hilmiye karısına beni rezil edeceksin. Aferin.
Kadir Mevlam iki güzelliği aynı anda vermiyorsa demek. Tip var, zevk yok zar. Vallahi senin kocan bundan daha zevkli ha. Hoş, zevkli olmasa seni almazdı ya.
Oy, sen de hissettin mi kocacığım?
Ne?
Elektriği ya, aramızdaki elektriği.
Sizin toplam yetmiş bin T L tuttu efendim.
Kadın resmen ayaklı banka çıktı.
Abla ne yapacağız?
Sizin de toplam on bin T L.
Oh, şükür. Ne şükür Aslı. Bizim on bin liramız mı var sanki?
Ne abla zarf çıkardı. Ödüyor. Nakit mi ödüyor?
Abla.
Ne var?
O kadar parayı sen nereden buldun?
Bulduk işte bir yerden Şimal, ne yapacağım? Boş ver hadi gel.
Abla, bizim o kadar paramız olmadığını ikimiz de biliyoruz. Söyle şimdi nereden buldunuz?
Boş ver kuzum, hadi gidelim.
Ablana dedim. Nereden buldunuz?
Ay Şimal. Babam kredi çekti.
Kredi mi çekti? Nasıl?
Bahçeyi ipotek gösterince verdiler. En azından damatlıkla yatak odası takımını biz alalım dedik Şimal.
Sen benim sırtımı yasladığında...
Baba!
Yüzümün döndüğü her yerde gördüğüm şefkat, solumun en rahat köşesinde bağdaş kuran, varlığına her daim şükrettiğim adam. İyi ki baba omzu diye bir şey var. Huzurunu iliklerime kadar hissettiğim. Her daim yüzümü güldürmeyi başaran kahramanım. Sen bunu da yaptın ya bana. Ben seni nasıl üzerim?